Hiç kimse kendi nefsi için oynayamaz sadece. Yanımızdaki arkadaşımız için de oynamamız lazım.
O odada.
Biz milletimiz için oynamamız lazım beyler.
Hadi bakalım.
Buraya şampiyon olmaya geldiysek şampiyon olalım, öyle gidelim.
Hadi beyler, doğru söylüyor. Biz oynayan, oynatan, keyif veren, mücadele eden, azim, istek, hırs, inanç, pozitif düşünen bir takımız. Var mısınız? Varız. O gün ne söz vermiştiniz?
Şampiyon olacağız.
Biz şampiyon olacak mıyız? Olacağız. Başka bir çaresi var mı? Yok. Tekmeye kafa sokacak mıyız? Sokacağız. Sonuna kadar mücadele edecek miyiz? Edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun.